Bir gün A K P gidebilir. Anavatan Partisi gibi o noktaya gelebilir. Yüzde onlara düşebilir, yüzde beşlere düşebilir. Bir gün gelecek, er ya da geç A K P'nin de iktidarı kaybettiğini seçimlerde göreceğiz. Ama bu dönemde kim ne konuşmuş, kim ne yapmış, geçmişte eleştirirken daha sonra nasıl destekçisi, savunucusu olmuş, geçmişte desteklerken sonra nasıl eleştirdiği bir noktaya gelmiş, tarihte bunları hep konuşacağız. Siyaset programlarında, gazetelerde, köşe yazarlarında bu konuları hep yazanlar elbet çıkacak. Metin Feyzioğlu, ulusalcı kitlenin, Atatürkçü kitlenin, cumhuriyetçi kitlenin sevdiği bir adamdı. Değer verdiği bir isimdi. Umut olarak gördüğü bir isimdi. Hatta dağa taşa umudumuz Feyzioğlu diye yazan gençler bile vardı. Ben bile kendisini çok seviyordum. Ama son geldiği noktada yaptığı çıkışlar, açıklamalar muhalif kitlenin kendisinden soğumasına neden oldu. Bu bağlamda da Sözcü yazarı Emin Çölaşan bu konuyla ilgili bir yazı yazmış. Feyzioğlu hakkında dikkat çeken yorumlarda bulunuyor. Diyor ki yazısında, sevgili okurlarım, iktidar yargının tümünü ele geçirdi, emri altına aldı. Hak, hukuk, adalet gibi kavramları yok etti. Şimdi sıra geldi yargının ilk ayağı olan avukatlara. Bu sözler Emin Çölaşan'a ait. Hak arama olayının en önemli aşamasını oluşturan avukatları teslim almak için bir şeyler yapılması gerekiyordu da acaba ne yapılacaktı? Avukatların meslek örgütleri olan baroların çoğu ne yazık ki yandaş değildi. Yargıda olanlar konusunda barolar ses veriyor, eleştiriyor, iktidarı rahatsız ediyordu. Türkiye'de seksen bir ilin ayrı ayrı baroları var. Eğer avukatlık yapacaksanız mesleğinizi sürdürmek için bulunduğunuz ilin barosuna kayıtlı olmak zorundasınız. Bir de bu baroların üst kuruluşu olan Türkiye Barolar Birliği var. Bu kuruluşta para sonsuz. Başında Metin Feyzioğlu isimli bir avukat var. Aynı zamanda üniversitede öğretim üyesi. Son genel kurulda çoğunluğu elde edip kazanmıştı. İktidara muhalif görünürdü ve o nedenle kazanmayı başarmıştı. Onunla ilgili bazı sahneler şimdi gözümün önüne geliyor. Danıştay'ın açılış töreninde Metin çıktı kürsüye, uzun uzun konuşturdu ve eleştirdi. Törende o günkü Cumhurbaşkanı Abdullah Bey ile birlikte Başbakan Recep Bey de yer alıyordu. Recep Bey onu dinlemekten sıkıldı, toplantıyı hışımla terk etti, çıktı gitti. Bu arada sahnede konuşmakta olan bizim Metin de kendisinden bir fırça yedi. İşte ne olduysa o toplantıdan sonra oldu. Metin herhalde korktu, saf değiştirdi. A K P iktidarının yanında yer almaya başladı. Artık önemli adam olmuştu. İlgili ilgisiz pek çok derneğin, sivil toplum kuruluşunun seçimlerine karışıyor, müdahale ediyor, kendince yönetim kadroları oluşturmaya, hoşlanmadığı bazılarını ise karşı adaylar çıkarıp devirmeye kalkışıyordu.
Başkanı olduğu Türkiye Barolar Birliği'nin elinde muazzam miktarda para var. Haddi hesabı olmayan bir para. Nasıl olduğunu sorarsanız avukatlar Türkiye'nin her yerinde açılan bütün dava dosyaları için Barolar Birliği hesabına para yatırmak zorunda. Mekanizmadan falan bahsetmiş. Metin'in elinde çok önemli ancak pek gündeme getirilmeyen bir güç daha var. Ankara, Ankara'nın en seçkin semtlerinden birinde beş yıldızlı bir otel, çeşitli restoranlar ve her çeşit spor ve dinlenme tesisleri. Konuklarını ve istediği kimseleri orada ağırlıyor. Bu büyük bir avantaj, hem de çok büyük. Örneğin Metin'in alaşağı etmeye karar verdiği yönetimlerin yandaş delegeleri orada ağırlandığında hepsi çok memnun kalıyor, mutlu oluyor. Kalınan lüks odalarda ya da ayrı ayrı veya birlikte yenilen yemeklerde siyasi taktikler ayarlanıyor. Evet, önceden muhalif çizgisiyle tanınan Metin Feyzioğlu artık yüz seksen derece döndü ve iktidar yandaşı oldu diyor Emin Çölaşan. Yani çareyi onlara sığınmakta bulun-, buldu. Şimdi A K P'nin has adamı, meslektaşı olan avukatlar, elli altı ilin baro başkanları Ankara'ya polis tarafından alınmaz ve üstelik bazıları dayak yerken Metin hiç umursamıyor. Artık bıçak kemiğe dayandı. Metin ilk genel kurulda gidici olduğunu anladı. Onu gölgesine sığındığı A K P iktidarı bile kurtaramayacak. Şimdi o yüzden bütün gücüyle delege ayarlaması yapmaya çalışıyor. Hükümete sığındı. Umudunu onu kurtarmak için çıkarılacak yeni yasaya bağladı. Baroları bölüp parçalamak, bütünlüğünü bozmak ve kendisini bu yolla kurtarmak ama artık iş işten geçti diyor. Vallahi isterse Barolar Birliği Başkanlığı'nı yeniden kazansın, İsterse o koltukta ömür boyu devam etsin ama dediğim gibi umudumuz Feyzioğlu inancını yok etti. Kendisine gönül verenleri kaybetti. İstediği makama gelebilir, isterse Adalet Bakanı olabilir, isterse Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na dahi aday gösterilebilir. Yarın bir gün milletvekili olursa. Ama dediğim gibi umudumuz Feyzioğlu diyen bir kitle vardı. Kendisine inanan cumhuriyetçi bir kitle vardı. Onları kaybetti. Bu da ona yeter. Yaşı genç. Bundan sonra nasıl hatırlanacak? Geçmişte Feyzioğlu sert çıkışıyla bilinen, muhalif kimliğiyle bilinen bir isimdi. Şimdi ise eleştirdiklerini destekleyen bir kişi haline geldi diye hatırlanacak. Emin Çölaşan'ın yazısından bazı bölümleri okudum. O ifadelerin tamamı kendisine aittir. Kısa bir şekilde ben özetledim. Yazısı oldukça uzundu. Okumak isterseniz aşağıya bırakmış olduğum linki tıklayabilirsiniz.